Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir süre video atamadım. Üzgünüm. Ama bu sefer biraz daha çocuklara uygun bir video çekmeye çalışacağım. Çocuklara uygun mu sorulur ama neyse. Değişik şeyler yapıyor karakterimiz. Bu oyun adı Moş. Ama ben yedincisini oynuyorum. Bunun altıncısı, beşincisi falan var da dur. Arkadaşlar, bu sesi kaydetmesek bile daha iyi olur. Daha iyi olur. Neyse. Arkadaşlar, sizin ses geldiyse artık duymuşsunuzdur. Bu da Tom'a benziyor ama içinde kat kat daha fazla oyun ve daha fazla içerik var. Giysiler, gözler, hatta bir tane göz göstereyim size. Göz, baksanıza şuna. Şu an bunu alabilirim ama almak istemiyorum. Eğer isterseniz alırım. Buradan kapıya bastığınızda hatta böyle bir yere çıkabiliyoruz. Ben şuraya bir gideceğim. Galeri. Hadi bas. Burada bir sürü şey var işte para kazanman için. Ve parayla şey yapılıyor. Tom'a göre daha çok. Bu arada bir sürü şey var. Ayarlayayım. Bu oyunun bir hikayesi gibi bir şey var. Hatta DNA yeri kapalı. Arkadaşlar, giremiyoruz. Öbür her yere girebiliyoruz. Mesela buraya girebiliyorsunuz ama girmeyeceğim. Buradan böyle bir şeyler yapabiliyoruz. Burada oyun makinesi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi onu açacağım. Bakın. Oyunda bir sürü oyun var. Bir sürü. Şimdi ben bu sevdiğim oyunlara gireceğim. Parkurla başlıyorum ilk. Bunu atlarsam güzel olmaz. En güzel oyunlardan biri. Tabii botları birazcık şey yapıyor. Bu oyunda adınızı ayarlayabiliyorsunuz. Göstereceğim hepsini birazdan. Bugün bazı oyunları göstereceğim ve oyunlardaki stratejileri. Strateji oyunları var yani. Bu arada burada bir şey yapacağım şimdi. Evet, arkaya da atabiliyoruz. Ama arkaya giderken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Arkaya giderken size yetişebilir öbürü. Ya ayakkabı çıkmasın. Muz çıksın. Muz muz muz. Ah, banana banana. Anlıyor musun? Tamam, birinci oldum. Doğru, para da veriyor. Neyse, çıkacağım şimdi. Şimdi burada bir sürü oyun var. Arkadaşlarınızla konuşuruz. Hatta oyun var. Bakın bu. Bu oyun var ama ben çıkacağım. Bu oyunlara bu arada şey değiştirebiliyorsunuz. Buradan. Bakın. Değiştirebiliyorsunuz ama ben değiştirmeyeceğim. Şimdi Bu arada o oyundan sandık toplayarak para kazanabiliyoruz. Ve bu oyunlarda böyle hayvanat bahçeleri var. Ve bu benim hayvan bahçem. Bayağı ben geliştim bu arada. Bunları yapmak böyle böyle hazır gelmiyor. Hepsi sıfır. Hiçbir şey yok. Şey sıfır, bu sıfır falan, her şey sıfır. Bu arada internetsiz bir oyun. Söyleyeyim bunu. İnternet yokken daha güzel <laughs> oynanıyor. Daha rahat. Hatta oyunda canavar oyununa benzer bir oyun daha var. Bu oyuna da gireceğim hemen. Başla başla başla. İkinci kata tuzak koy. Arkadaşlar. Neyse, ben direkt size oyunu özet geçtim. Sizi gördünüz. Burada bir sürü oyun var. Siz bulursunuz oyunumu. Neyse o zaman. Bye bye.